Sene elli yedi, beşinci altıncı ayları olması gerekir hatırımda kaldığına göre. Askerden terhis olmuş gelmiştik. İki terzi arkadaş dükkanda muhabbet ederken Orhan Çıtak'la, terzi Orhan Çıtak'la bir. Neden her tarafta bir kulüp olsun da Yozgat'ta neden olmasın? Yozgat'ta kulüp yok hiç. Ne yapalım dedik. O zaman İstanbul Karagümrük büyük bir takımdı. Hatırımda kaldığına göre belki lig birincisi olabilirdi. Belki. Ya, kati söylemiyorum. Renk de hoşumuza gidiyordu. Siyahla kırmızı. Gel dedik ya buraya bir mektup yazalım. Bura bize yardım ederse biz bu kulübü buraya kuralım. Tamam. Mektup yazdık. Mektubun cevabı geldi bize. Güzel geldi. Kulübü kurun, istediğiniz desteği sağlayacağız dediler. Biz hemen faaliyete geçtik.
Kimlerle görüşmeye başladınız?
Biz hep ikimiz arasından birkaç arkadaş daha vardı ama onları pek hatırlamıyorum. Onları buralarda da göremiyorum zaten. Bir de Ali Osman diye bir arkadaş vardı. Onun da katkısı vardı. Vakıfların alt katı, Vakıf Bankası'nın alt bodrum katı var.
Evet.
Orayı otuz lira kirasıyla ben kendi üzerime tuttum.
Evet. Kulüp binası olarak.
Kulüp binası olarak. Biz faaliyete başladık. Fakat biz hiç yoktan yani. O arkadaşta da yok, bende de yok. İkimiz de yeni terzi dükkanı açtık. Doğru dürüst işimiz yok. Gelir yok. Ne yapalım? Yaşar Er Yaşar Bey'e gittik. Bölge müdürüydü o zaman. Dedik ya, ya abi biz böyle bir teşebbüste bulunduk. Bize hadi bakalım yardım et. Ben size ne yardım edeyim? Vallahi hiçbir şey bilmezsen dedim, şuradan eski eşortmanları ver. Biz onları formaya çeviririz dükkanda.
Evet.
Ne? Oradan eski eşortmanları aldık. Terzi dükkanına götürdük. Kollarını kestik, dizlik yaptık. Arkalarına yağlı boyayla e, numaralarını vurduk. Bilhassa kelam e, kulübü bu vaziyette bir faal duruma e, geçirdik.
Nasıl, ilgi nasıldı?
Ha, orada bir de Çamur Spor kuruldu.
Aynı dönemde.
Aynı dönemde bir de Çamur Spor kuruldu. Ha, biz e, tabii bu, bu İstanbul'da da yine temastayız. E, artık e, oyuncuların lisans alması, lisanslı oyuncuların olması gerekti. Bizler müracaat ettik, lisanslarımızı aldık. Böylelikle bu kulübü devam ettirdik ki aşağı yukarı altmışa kadar.
Hı hı. Kimler vardı ilk e, lisans alan futbolcular kimlerdi hatırlıyor musunuz?
Çocukların hiçbirini göremiyorum burada. Göremem de isimleri de tamam ama hep esnaf.
İsimlerini hatırlıyor musunuz?
Talebe yok. Ben talebe oynatmam dedim.
<coughs> Çamlıkspor kurulunca, şimdi iki kulüp olunca bir tarafa Halk Partisi yaslandı, bizimkine de Demokrat Parti yaslandı. Lökleri Mustafa Efendi'yi başkan seçtik.
E, ilk kulüp başkanı Mustafa Efendimiz sizin ifadeniz.
Namık. E, Orhan Çıtan'la biz bu işi devam ettirdik. Öyle kendi aramızda bir başkan seçmedik. Yani Orhan da karışıyor, ben de karışıyorum bu işe. Yani oynayan kişileri o da tercih ediyor, ben de tercih ediyorum böyle. Biz bunu böyle de götürdük. Ondan sonra Mustafa Efendi'yi başkan seçtik. Lökleri Mustafa Efendi. O hakikaten de çok döküldü. Lökleri Mustafa Efendi kulübe çok döküldü.
Döküldüden kasıt ekonomik olarak destek verdi.
Ekonomik olarak. Her hususta onun işi yoktu zaten. Devamlı kulübüne, niye onun işi? Devamlı kulübüne.
Evet.
Heh. Böylenden bu kulüp devam etti. Bu arada ben Almanya'ya gittim. Heh. Almanya'da da yine kulağım buradaydı ya. Bir duydum isim değiştirmişler. Bozuk Spor yapmışlar. Bozok. Geldiğimde de izine geldiğimde de yine ilgileniyordum.
Kuruluşunda ilk ismi Kara, e, Karabük, Karagümrükspor olarak kuruldu değil mi?
Karagümrük olarak kuruldu.
Evet.
İlk kuruluşu Karagümrük. İstanbul'un ismi, İstanbul'un forması. İlk kuruluşu öyle.
Daha sonra isim değişikliğine gitti.
Da, daha sonra herhalde Mustafa Efendi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Onun çok büyük katkıları oldu. Maddi, manevi her hususta Mustafa Efendi'yi Yozgatlı, bilen Yozgatlı inkar edemez.
Evet.
Etmesi de mümkün değil. O çok döküldü. Varlığıydı. Varlıktan döküldü. Ama biz yokluktan döküldük. Ben bu arada da şeyi ödeyemedim, onu unuttum. Kirayı ödeyemedim. Boztepe'lerin bende efendi vardı. Onun üstünde tez dükkanım vardı. Bir gün vardım, abi dedim yirmi beş kuruş teberrü ver, etme kurban olayım dedim. Vermem lan dedi.
Teberru.
yirmi beş kuruş. Kulübe yardım teberrü olarak. Ya kulübe yardım. Vallahi alamadım. yirmi beş kuruş alamadım. Fakir esnaflardan topladım yirmi beş kuruş, elli kuruş. Zenginler tövbe vermediler. Ama bu Löklerin Mustafa Efendi varını yoğunu harcadı. O adam hiç inkar olmaz bir kere. Esas ismi geçecek de o adam yani. Evet, başlangıcı biz başlattık ama şimdi kulübe geleceğim. dört yüz elli lira borçlanmışım. Bu arada ben Ankara'ya gittim. Ankara'da terzilik yapıyorum, çalışıyorum. Mahkemeye geldik buraya bu paranın için. Vakıfların ya. Avukat Nedim Bey Belediye reisi Salim Bey vardı. Tanır mısınız bilmiyorum. Onun oğlu avukat Nedim Bey. Onu da hiç göremiyorum buralarda şimdi. Vakıfların avukatı. Ben avukatsız girdim. Hakim sordu. Dedim beyefendi evet bu borç benim. Ben burayı dedim Karagümrük Kulübü'ne kulüp olarak tuttum. Fakat bir yerden yardım alamadık. Ödeyemedik ama borç benim. İnkar etmiyorum. Nedim Bey dedi ki belki dedi bu isteseydi dedi beyefendi bu parayı öderdi dedi. Ben de dedim ki o zaman hakime beyefendi dedim. Bunlar memleketin hem eşrefi hem de zenginleri dedim. Acaba kulübe dedim yirmi beş kuruş yardımları olmuş mu? Soruyorum kendisine. İnkar etmiyorum. Borç benim.
Evet.
Tamam evladım dedi. Tekrar avukat söz istedi, ona vermedi. Bana dedi ki yirmi lira ödeyebilir mi ayda dedi. Öderim dedim. O parayı yirmi lira yirmi lira ödedim. Çok büyük paraydı dört yüz elli lira. yirmi lira yirmi lira o parayı sıkıntıyı da ben yine çektim yani.
Evet, öyle değil mi?
<laughs> Evet.
Fedakarlığınız var.
Böylelikle bu devam etti gitti. Sonra Hasan Kiremitçi'ye geçmiş. Yine ben Almanya'daydım. Tanıyor musunuz Hasan Kiremitçi'yi?
Yani evet, devam edelim.
Evet.
Hı hı.
O biraz götürmüş. O götürdükten sonra belediye reisi almış Mehmet Erdemir. O biraz götürmüş. O da bir şey yapamamış. O da bir şey yapamamış. Sağ olsun Yimtaş.
Yimpaş.
Çok teşekkür ederim. Allah tuttuklarını birini yüz bin etsinler. Ben hiç kimse gibi değilim. Ben stada gittim de siyah kırmızı formayı gördüm de ağlıyorum. Benimki de ağlayan orada hiç kimse çıkmaz.
Evet.
İçten bir sevgim var benim o renge.
Hı hı.
Yani it getirerek de bilsek Allah belamı versin ağlıyorum.
Keyifli adımlarınızı siz attınız. Evet.
Bu hafta yine gittim giremedim. Çok kalabalık. Ben sıraya girip dayanamıyorum.
Peki e, o dönemden bu döneme bir kıyaslama yapar mısınız? Sizin o ilk e, adımlarını attığınız, ilk e, kuruluşunda yer aldığınız Karagümrük eski adıyla, şimdiki adıyla Yimpaş YOZGATSPOR birinci lige koşan bir takım.
Karagümrük. Koşan bir takım.
Neler, duygularınız neler, neler düşünüyorsunuz?
Hep takip ediyorum.
O ilk kurduğunuz yıllardaki hedefinizle şimdiki nasıl birbiriyle paralel?
Şimdi şimdiki oradaki hedefimiz bir amatörlükten efendim bir üçüncülük veyahut da ikincilik o hedefler vardı.
Hı.
Ama şimdi Yimtaş'ın birincilik hedefi var.
Evet,
Ha, bu şahsen beni çok mutlu ediyor. Evde de söylerim bazı. Ölmeden derim şu takım ya bir birincilike çıksaydı. Ölsem de gam değil derim. Yani ben bu kadar sevdalıyım.
evet, güzel.
Bu kadar sevdalıyım.
Hı hı. Nasıldı peki o yıllardaki ilgiyle, halkın ilgisiyle şimdiki ilgi nasıl?
Şimdi çok. Şimdi çok. O zaman taraftar vardı da bu kadar çok değildi.
Evet.
Fakat biraz da sevgi, saygı vardı. O da vardı. Şimdi bakıyorum yine de sevgi var. Yalnız bir kızdığım tek bir nokta var. Seyirci hakeme küfür ediyor. Oyuncuya küfür ediyor. Seyirci. Ben hiç bu taraf, hele hakeme, hele hakeme. Arkadaş sen bu takımın birincilik'e çıkmasını istiyorsan hakeme küfür ettiğin zaman seni eritir hakem. Bu düşüncedeki, bu zihniyetteki kişileri vallahi buradan yayın yapın, duysunlar. Terbiyesizlik etmesinler. Ha. Onlar hiçbir acı çekmediler.
Peki, e,
Acıyı biz çok çektik. Hakeme küfür ettik mi seni birincilik'e çıkartmaz hakem.
evet. Peki efendim, e, unutamadığınız bir anınız var mı o kuruculuk döneminizde, futbol oynadığınız dönemde?
Var.
Evet,
Ee, Çorum'a gittik. Maça gittik. Hususi maça. Çorum'u yendik. Çorum'un şansı bize hiç çalışmaz. Ta o zamandan beri çalışmaz. Bizim otobüsün camını koydular ne çerçevesini.
evet,
Onlar kızdı mıydı basarlardı taşı da çerçeveye. Hele bir tane yine unutamayacağım bir şey var. Burada Kayseri'yi getirttirdiydim galiba. Herhalde Kayseri'ydi. O zaman beyazdı Kayseri'nin forması. Maç bitti, yenildik. Mühim değil. Ya banyoya gideceğiz, para yok. Ne yapalım? Gelin çocuklar dedim. Bira fabrikasının arasında dere var ya.
evet,
O dereye gittik hepimiz, o derede banyo yaptık. <laughs> Bazı çok be ya.
evet. Hı hı.
Yani bazı da olduğu zaman rahmetli Yusuf Ağa'nın hamamı vardı şurada, çarşı hamamı. Hep toplanır oraya gelirdik. Oo, türküler. Davul mu var, zurna mı var, keman mı var, ut mu var? Kırla giderdi olduğu zaman. Olmadığı zaman açık banyoya giderdik. <laughs>
Evet. Peki e, zaman zaman e, düşünüyor musunuz o yılları ve bugünkü gündemi düşünüp e, keşke daha iyi olsaydı, şimdi ben de yer alsaydım falan gibi düşünceleriniz oluyor mu?
Şimdi bunlar her zaman e, ben televizyonu çok izlerim. Şimdi ben e, e, hanımım da yok.
Evet,
Oğlanın yanında kalırım. Televizyonu izlerken yalnız kalırım. Çocuklar kendi odalarına, kendi odalarına seyrederler televizyonu.
evet,
Neler geçer aklımdan. Şimdi diyorum ki sahaya bir bakıyorum, halı. Para çok. Ya arkadaş sen bu sahada, anama kızıyorum bazı. Anam ben niye erken doğurdum sen ya? Arkadaş ya. Ha ben de şu çim sahada oynasaydım. He? Olmaz mıydı? Biz kumda oynadık. Bizim buralardan yara hiç gitmezdi Allah'a çok şükür. Hiç. Hiç. Bir hafta bakana biraz kapanır, ikinci haftaya yine maça giren yine yüzülür, yine çizilir gider. Ben buralarımın yarasının gittiğini hiç görmedim. Şimdi Abdullah'ın Bostanı bu sanayi var ha. Oranın esas ismi Abdullah'ın Bostanı.
Orada e, kum yeriydi. Düştün müydü? Ah, ne dizin kalır, ne kıçın kalır, ne dirseklerin kalır.
Evet. Ama şimdi diyorsunuz, halı diyorsunuz.
Şimdi diyorum halı ya, bunun üstünde oynamayan futbolcu, para da bol. Biraz aklından şüphe ederim diyor. Vallahi billahi aklından şüphe ederim. Orada sen burada kırk tane dombalak bir şey olmazsan ya arkadaş ya. Sen topa girerken korkuyorsun, bazı seyrediyorum burada. Her topa giderken gideyim mi gitmeyeyim diye. Ben altmış altı yaşındayım ha, o ben osanmadım da o benden çok osanmış gidiyor.
Evet.
Ya bunları da görüyorum, gözümden kaçmıyor yani.
Evet, keşke diyorsunuz.